Ya Muhsin. Ya Muhsin bugün pazar çağır... Uf, alarm mı kurdun ya? Ya tamam, ne olmuş yani ya? Of. Biliyorum ben de pazar olduğunu. Telefon yanlışlıkla kendi öttü. Demek ki hafta sonu alarmını unutmuşum kaldırmayı. Uf, tamam dedik, uzatma bir şeyi. Hadi kalk artık sen de. Ben gidiyorum şimdi. Daha Asil'in karnı doyacak. Ben o zaman Asil'i buraya getireyim de karnını doyurayım. Sen de kalk üstünü giyin hadi. Sana mama yaptım aşkım. Hoppala. Cik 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 cik. Uçak geliyor. Cik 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 cik. Hadi kızım benim, hadi. Karnını doyur, gezmeye gideceğiz hadi kızım. Tabii ki Muhsin de kakarsa. Hadi kızım. Cik cik cik. Hoppala. Hadi geliyor. Uçak geliyor. Uçak geliyor. Uçak geliyor. Cik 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 cik. Of ya kalksana Yiğit. Hala yatıyorsun, daha telefonla oynuyorsun ya. Geceden beri telefon oynuyorsun, yeter. Kalk lan. Allah Allah. Gezmeye gideceğiz, bir pazar var ya. Hadi.
Of anne ya, ben gelmek istemiyorum. Yemek falan yemeyeceğim. Hem ben kocaman adam oldum. Siz gidin ya. Ben Brawl Stars oynayacağım.
Ah Muhsin, ah ah, daha kalkmak bilmedin. Bir pazarımız var, gezelim diyoruz, hala yatıyorsun yani. Bu nasıl bir yatma şeklidir ya? Ya kalk da gezelim bak, bebeğin karnını doyurdum, öbür çocukların hazırlayacağım daha. Hadi kalk ya, gezelim birazcık ya. Daha ben hazırlanacağım. Of, sen diyorsun hem bir pazarım var diye, hem de beni yattırmıyorsun ya. Tamam gezelim. Ben diyorum ki hazırlanın, beni bekleyin kapının önünde. Ben de giyiniyorum, geliyorum hemen yani. Benim bir giyeceğim bir pantolon, bir tişört. Pek bir şey giymeyeceğim ki ben yani. Niye bu kadar üstledim bir şeyi? Çalışıyorum o kadar. Haftada bir gün iznim var ya. Beni neden dinlettirmiyorsun?
Kalk artık babaya. Annem haklı. Hadi kalk da gezelim. Ben de çok sıkıldım. Kardeşlerim de sıkıldı. Bir türlü kalkmıyorsun ya. Hadi kalk artık da gidelim gezmeye. Biraz gezelim. Dondurma falan yiyelim. Neymişsin ya?
Tamam kalktık ya. Niye üsteliyorsun bir şeyi? Geliyorum kızım. Bir yandan da sen de konuşuyorsun. Bak başımı ağrıtıyorsunuz ya. Geliyorum tamam, hadi gidelim. Ya bırak kızım ya. Aman. Onunla uğraşılmıyor ya. Bak ben hazırlanıyorum. İki saattir hazırlanmaya çalışıyorum. Ama o neymiş? Bir pantolon, bir tişört giydim mi çıkıyormuş. Oh ne güzel.
Hiç yardım olmasın yani. Aman aman sakın yardım etme aman. Ya ne kadar bir gıcık bir insan ya. Yani bir kalk. Bugün pazar değil mi? Al aileni bir çık bir gezelim bir dolaşalım. Yani dediğin gibi bir dondurma yiyelim bir yemeğe götür ya. Yemeğe bile götürmedi beni daha ya. Yemeğe ya. Bu kadar sorumsuzluk olmaz ki. Aman. Hazırlanıyorum ya. Tamam ya. Ne çok konuştunuz. Tamam hazırlanıyorum. İşimiz bitti. Çıkarız bir on beş dakikaya çıkarız hemen. Maksımı da süreyim hemen. Hı, tamam ben hazırlandım. Hadi gidebiliriz. Oldu artık yani. Hani hazırlanman hemen sürüyordu senin. Bir paltron bir tişört giyiyordun yani. Bu mu? Bak on saattir saçınla uğraşıyorsun. Allah Allah. Hadi kız sen hazırlanmadın mı daha? Hadi çabuk. Yürüyün.
Anne ne gibi duruyorum ya? Ben sizin hazırlanmanızı bekliyorum ya. Aa bak hazırlanıyorum ben de. Heh. Bak ben sizin hazırlanmanızı bekliyorum. Makyajımı yapıyorum ben. Şu babamla da hazırlanamadı sen de. Hangi birinizle uğraşacağım hiç bilmiyorum. Bak ben hazırım. Siz hazırlandınız mı?
Aa, amanın. Bu büyümüş de bir de bizi azarlıyor. Abo. Daha neler duyacağım neler. Vay vay vay. Vay bakalım vay. Yürü hadi yürü. Yürü. Tamam tamam uzatmayın. Allah Allah. Hadi in ya. Hadi in hazırlanın da gidelim hadi. Bir de bana laf ediyordunuz yani. Yok geç hazırlanıyorsun. Yok o yok bu. Hadi hazırlanın gidelim hadi. Acele edin biraz. Allah seni şu donunu giy.
Tamam anne giyiyorum ya. Of.
Ah, hiçbir şeye bir faydan yok ya. Hiçbir şeye faydan yok ya. Bak yoruluyorum, çocuklarla uğraşıyorum. Hiçbir gelip de bir yardım etmiyorsun ya. Kendin hazırlandın hemen köşeye çekildin bir de diyorsun ki ee ben hazırlandım bir de bana erkenden kalkmıyorsun diyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Geldim bekleyin geldim geldim geldim.